Arkadaşlar.
Bugün sizlerle resim etkinliği yapacağız.
Evet arkadaşlar, Esin'le Eda bugün gözü kapalı resim seçip o resmi boyayacak. Bakalım nasıl olacak. Evet Emirhan, sen kız kardeşlerin maskesini takabilirsin. Gözlerini maskeyle, göz maskesiyle kapatalım. Görmediğinden emin ol.
Hmm, beş.
Tamam, görmüyor. Şimdi Eda Nur'unkini de. Edanur yaklaş. Evet. Test edelim Eda Nur'a.
Altı.
Tamam, görmüyorlar. Hadi Emirhan, resimleri kardeşlerin önüne ser. Herkes birer tane bir resim seçsin. Sonraki yaptığı resimleri de paylaşırız. Paylaştıkları, seçtikleri resmi. Evet Esin, sen de seç.
Seçtim.
Evet, yapacağınız resimleri gösterin bakalım. Öbür resimleri alabilirsin Emirhan.
Kedi.
Kedi ile Nef.
Kelepçeyi çıkartır mısın?
Evet, kalemleri de verelim çocuklara Emirhan. Evet, kızlar boyamaya başladılar. Bakalım önce kim bitirecek? Şaka şaka. Yarış yapmaya gerek yok çocuklar. Sakin ve taşırmadan boyamaya dikkat edelim. Resimde görsel ve taşırmak da önemli. Esin evin en küçükleri. Edanur ortanca. Esin biraz ablayı örnek alıyor bu yolda. Abla olmak kolay değil tabii. Ama iyi davranış. Abladan da huy alıyor çünkü örnek görüyor. Onun için ablamız ne yaparsa, hani güzel şeyler ne yapıyorsa kardeşi de onu alır, kötü ya da iyi işte. O yönden Esin şansı ablasına örnek alıyor. Ablası da ona güzel ablalık, kardeşlik, arkadaşlık yapıyor. Doğruları öğretmeye çalışıyor. Ben de tabii bunları kızımdan, küçük kızımdan da konuşup fikir paylaşımı yapıyoruz. Tartışmadan etmeden. Tartışmalar zaten oluyor ama orta yolu bulmak için sakin olmak lazım. Esin bu sene bire başlayacak, birinci sınıfa başlayacak. Onun için el gelişimi için böyle arada bir etkinlikler yapıyoruz. Ablası da dahil oluyor. Abimiz büyük olduğu için pek dahil olmuyor arkadaşlar. Ama küçük kızınız varsa, oğlunuz birinci sınıfa başlayacak. Bol bol el kasları için hamur etkinliği olsun. Mesela eline tığ, hani tığdan korkuyoruz ama tığ ip verip el işi yaptırabilirsiniz. Zincir çekebilir el kasları gelişmesi için. Böyle kalem tutması için kalem resim yapması lazım. Çizme şekilleri öğretmeniz lazım. Sadece bir şeyler öğretmekten amaç kasları, el kasları güçlenmesi için bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. Şu anda Esin'in e, gayet yaşına göre, yani birinci sınıftaki arkadaşlarına göre yaşı biraz beş buçuk yaşında.
Zorunlu değil ama çok istedi gitmek. Biz de yazdırdık. Yani ben güveniyorum. Kızım da yapacağına güveniyor. Kendine güveniyor. Yapıyor da zaten. Ee, okula başlayınca zaten öğretmeninden de bir şeyler öğrendikçe daha kendini geliştirecek, daha yazacak. Ve daha da ilerleyecek. Öyle ümit ediyorum. İnşallah güzel de arkadaşlıklar sahip olacak çocuklarımız. Evet arkadaşlar, dediğim gibi biz böyle bir, ben böyle bir yoldan gittim. Böyle öğrettim çocuklarıma. Gayet de güzel. Bir eğitim evde başlar, disiplin ve eğitim. Sonra okulda başlar. Bu da hem bizim hayatımızı ve hem öğretimde öğretmenimiz olsun çocuğumuzun hayatını kolaylaştırmış olur. Çünkü önden bir çalışma almış oluyor. Eğitim çocuklar için çok önemli bir şey. Biz de elimizden geleni yapıyoruz çocuklarımız için. Eğitimi olsun. Saygı, sevgi, merhamet. Bir çocuk okula gittiğinde arkadaşına zorbalık değil de arkadaşlık, kardeşlik paylaşmayı öğrenmesi lazım. Ve okulda nasıl davranacağını öğrenmesi lazım. Kurallara uyması lazım. Temiz olması lazım. Saygılı ve efendi olması lazım. Ben bunları çocuklarıma elimden geldiğince aşıladım. Küçük kızıma da öyle. İnşallah umarım o da öyle olur. Akıllı, uslu, laf dinleyen bir kız. İnşallah öğretmeni dinler, üzmez. Öğretmen inşallah bir şikayet duymaz. Bu arada çocuklar da resimlerini bayağı bir renklendirdi, bitiriyor. Canınız sıkılmasın diye ben de ufak da olsa bilgi değil de nasihat diyeyim. Ya da siz öyle anlarsınız. Size de bir ön şey olur. Neden olmasın ki dersiniz. Ben de hani yapsam, çocuğuma yaptırsam. Belki daha ilerleyecek çocuğunuz okula gitmeden. Eğer bu sene anaokula giren öğrenciler mesela anaokulda ne kadar aktivite yapıyorlar bilmiyorum ama evde kendiniz de çabalayıp bir şeyler öğretirseniz çocuğunuza daha verimli olacağını düşünüyorum. Ben oğlumu anaokuluna yolladım ama iki kızımı yollamadım. Çünkü evde daha çok etkinlik yapmaya başladık. Çünkü anaokuluna göre evde daha serbest ve daha iyiydi. Vaktimiz de bol olduğu için her gün bir şeyler yapıyoruz. Bir gün hamur oynuyoruz, bir gün pastalar, börekler yapıyoruz hamurlardan. Böyle gördüğünüz gibi resimler çiziyoruz. Belki bazen yemekler yapıyor kızlar mutfaklarında. Yani etkinlik yapacak, kendilerine güzel şeyler katacak şeyler yapıyorlar aslında. Evet, Esin'in kedisi bitiyor gördüğünüz gibi arkadaşlar. Çok güzel bir kedi yaptı. Çok hoş. İnşallah siz de beğenirsiniz. Edanur'un da evi bitiyor. Çok güzel. Kırmızı ev. Çok güzel gidiyor kızlar. Evet kızlar, etkinlik nasıl gidiyor?
Güzel.
Resim yapmayı seviyor musunuz?
Evet.
Resim yaparken ne düşünüyorsun? Ne hissediyorsunuz açıkçası kızlar? Fikirlerinizi alayım. Arkadaşlarınız tavsiyeniz var mı? Mesela. Esin, bitti mi resmin?
Ben de. Evet.
Göster bakalım. Evet arkadaşlar, Esin'in resmi böyle.
Evet arkadaşlar, benim ismim böyle.
Çok güzel olmuş. İnşallah umarım siz de beğenmişsiniz. Edanur'unki de bitmek üzere. Bitmiş. Evet, Edanur'unki de böyle.
Nasıl olmuş arkadaşlar?
Umarım beğenmişsinizdir arkadaşlar. Videomuzun
Ben çok beğendim. Siz de beğenmişsinizdir umarım.
Evet arkadaşlar, videomuzu burada sonlandırıyoruz.
Ben de beğendim.
Geri kalan resimleri de boyadıktan sonra en son videomuzu ekleyeceğiz. Umarım beğenmişsinizdir. Kanalımıza abone olup beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Hoşça kalın.
Evet arkadaşlar.
Bu sonradan yaptığımız
Evet, seninki Esin.
Evet.
Bu da Esin'in sonradan yaptığı. Düz göster görsün arkadaşlarım. Evet, Esin'in de en son yaptığı resim o.
ve bizim yaptığımız.
Bir de ilk yaptıkları resimler. İkisini yan yana tutun bakalım. Öbür resimleri de. Evet arkadaşlar, resimlerimiz nasıl olmuş? Edanur'un resmi, iki resmi ve Esin'in iki resmi. Umarım beğenmişsinizdir.
Evet arkadaşlar, videomuz
Arkadaşlar.
Videomuz burada bitiyor.
bitti. Size bir şey söyleyeceğim. Abone olup like atmayı unutmayın.
Unutmayın.
Hadi görüşürüz.
Görüşürüz.
Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Hoşçakalın.